Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab Resul, meded ya Meşayih Destur. Ve la şabla fazla sanci Muhammeden Hakkani meded. Tarikatuna as-suhbe vel hayr fil cemiyye. Bu Şaban ayı mübarek olsun bugün. Peygamber Efendimiz benim ayımdır diyor Şaban Şerif. Peygamber Efendimizin ayıdır, mübarek ayıdır. Bereketli olur. Çünkü bu kainat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzü hürmetine Allah Azze ve Celle yarattı. Ona ikram olsun diye Peygamber Efendimizin şanı büyüktür. Onu bilmeyen kendine zarar veriyor, kendine eziyet veriyor. Ne kadar tazim etsen o kadar sana faydadır Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimizin merhameti bütün ümmetedir. İlk ailesini bu İslam'a davet etti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hepsi toplandı bir yerde, onlara bu tebliğ etti. Hepsi kabul ediyordu. Amcası olan Ebu Leheb kalktı, kötü sözler söyledi. Hepsini o şeyden mani etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman olmalarından mani oldu. Tabi ondan sonra çoğu Müslüman oldu ama Ebu Leheb olmadı. O cehennemlik diye Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da onun hakkında böyle buldu, yazdı. Hani Peygamber Efendimizin tazim etmeyen, hürmet etmeyen sonu kötü olur. Allah muhafaza etsin. Allah insanlara bir örnek vermiş. Amcası bile olsa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e tazim etmese o da cehennemliktir. Onun için bu muhakkak insanlar bunu bilmesi lazım diye Kur'an-ı Azimüşşan'da kadim kitap olan Azze ve Celle, Allah Azze ve Celle'nin kitabında onun kötü halini gösteriyor. Ne için? Çünkü bütün vakit Eziyet verdi. İnsanları hayırdan mani etti. Hayır yapmaktan, hayırlı işlerden ona tabi olup da hayır kazanmalarından mani olduğu için ona kıyamete kadar yani ilelebet bu şey üstünde oluyor. Şimdiki insanlar da işte aynı şekilde Müslüman olsun, kafir olsun, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e tazim etmeyen imanı yoktur demek. İmansızdır. Yani dille olabilir, lisanla ben Müslümanım desin ama iman diye bir şey yok onda. Şimdi şeytan da bu insanlara, bu zaman insanlara bu şeyi gösteriyor, bu fitneyi yapıyor. Siz sakın peygambere tazim etmeyin, öyle yaparsanız o da sizin gibi bir insandır diye Allah size ceza verir, size ceza olarak ceza verir size diye. Şirke girmiş olursunuz, dinden çıkmış olursunuz diyorlar. Bu da şeytanın bir hilesidir. Müslümanları imanlarından etmesi içindir. Allah muhafaza etsin. Bu mübarek ay işte bunu tazim etmek için elimizden gelen kadar şey yapalım. Salavatı daha fazla çekelim ki her salavat çektiğiniz zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ben de size aynısını onun cevabını veririm. Selam ettiniz, ben de selamı veririm size diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bu büyük bir şey kazançtır. Bunu kaçırmamak lazım. Elimizden kadar geldiği kadar tesbihat, salavat edelim inşallah. Allah mübarek eylesin bu ayı. Hayırlara vesile etsin. İmanımıza kuvvet olsun. Muhabbetimiz Peygamber Efendimiz çoğalsın. Ne kadar çoğalsa muhabbet o kadar bize faydadır. Allah mübarek eylesin. Amin Allah tevfik. El Fatiha. Okunan hatim-i şerifler var. Tesbihat, tehillat, salavatlar, sureler, ayetler ne gibi hayırlar varsa evvela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, âli ashabına, cümle enbiya, evliya, asfiya, meşayihler ruhları için, cümlemizin geçmiş ruhları için, Müslüman, Müslüman, müminin, müminler ruhları için, hayırların gelmesi, şerlerin def olması için, okuyanların da ne gibi hayır maksatları varsa hasıl olsun, imana kuvvet olsun inşallah, bereket olsun, dünya ahiret saadet olsun. La Teala Fatiha.